Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hava basıncının su basıncı üzerindeki etkisini deneyler üzerinde göstereceğim. Yapmamız gereken ilk şey bardak, su kabı ve peçete gerekiyor. İlk olarak peçeteyi bardağın içine sokuyoruz. İyice kalacak böyle. Düşmeyecek. Şimdi ise dik bir şekilde suyun içine sokuyoruz. Çoğu kişi peçetenin ıslanacağını sanacak ama havanın basıncından dolayı peçete ıslanmayacak. Gördüğünüz gibi. Bu kadar.